Derin, bugün havaalanına mı geldin sen? Nereye gideceksin Derin? Arkadaşlar, Derin havaalanına geldi. Birazdan uçağa binip memleketine gidecek. Çok heyecanlı Derin. Derin, duygularını bizimle paylaşmak ister misin? Nasıl arkadaşlar, Derin beşiğini de getirdi. Bırakmadı evde. Evet arkadaşlar, Derin X-ray cihazından geçti şu an. Derin, hangi tarafa doğru gidiyor şu an? Uçak hangi tarafta? Derin, uçak hangi tarafta? O tarafta mı? Yürü o zaman. Evet arkadaşlar, şu an Derin biletini almaya geldi. Çok yaşa kızım. Derin. Derin, heyecanlı mısın? Ne kadar heyecanlısın? Eve mi dönsek Derin, gitmesek mi? Gidelim mi? Evimize dönelim mi?
Dur.
Hayır, onu sen tutacaksın.
Ya dur.
Evet arkadaşlar, Derin biletini de aldı. Derin, bileti nerede senin?
Hiçbir yerde.
Nasıl hiçbir yerde? Biletsiz uçağa binemezsin ki.
Bineyim ben.
Nasıl bineceksin uçağa biletsiz?
Bineyim.
Seni babayla eve mi göndersem Derin?
Hayır.
Nasıl hayır? Biletini almadın mı sen? Derin havaalanı içinde tur atıyor. Burada seksek gördü. Ona doğru yürüyor şu an. Derin nerede seksek? Ben göremedim. Aa, buradaymış, gördüm şu an. Koş bakalım. Seksek mi oynayacaksın? Evet, Derin şu an sekseğe doğru gidiyor. Oyna bakalım. Arkadaşlar, siz hiç seksek oynadınız mı? Ben küçüklüğümde çok oynadım. Derin beşiğini yere bıraktı. Çantası kolunda ve hazır. Evet, süpersin kızım. Yandın mı? Yeniden başlayalım o zaman. Evet, şu an Derin yeniden başladı. Yine yandı Derin. Derin seksek oynuyor. Evet, bakalım kazanacak mısın Derin? Az mı kaldı? Evet, süpersin, kazandın. Gidelim mi şimdi uçağa doğru Derin? Son bir defa oyna hadi kızım. Evet. Derin yine yandı arkadaşlar. Aferin. Hadi gidelim kızım şimdi. Beşiğini al, uçağa geç kalacağız. Derin, beşiğini alır mısın? Evet Derin, ne yapsa olmuyor. Anneciğim, gittiğimiz yerde oynarız, tamam mı? Olmadı mı yine? Son bir defa hadi. Anneciğim, baba çağırıyor. Hadi kızım. Derin, geç kaldık. Derin, beşiğini alır mısın? Bak beşiğin burada kalacak. Evet hadi kızım.
Derin uçağı bize göster şimdi. Uçak hangi taraftaydı? Düş önüme. Derin. Evet arkadaşlar, Derin uçağa doğru yol aldı. Az kaldı uçağa binmemize. Derin sabırsızlıkla uçağı bekliyor şu an. Beni bile beklemiyor. Derin şu an bekleme salonunda uçağı bekliyor. Uçağımız hala gelmedi. Derin. Derin uçak gelmiş mi? Uçağı görüyor musun? Uçak yok mu daha? Derin. Uçakta korkmak yok, tamam mı? Derin.
Ne?
Uçakta korkmak yok, tamam mı?
Neden?
Nasıl neden? Arkadaşlar Derin uçaktan çok korkuyor.
Hayır.
Nasıl hayır? Korkmuyor musun? Göreceğiz bakalım.
Uyuyorum sadece.
Uyuyor musun? Bence sen hiç, hiç uyumuyorsun uçakta Derin.
Uyuyorum.
Göreceğiz bakalım birazdan.
Gece olduğunu uyuyorum.
Gece olduğunda mı? Kaç saat duracağız uçakta? 2 saat sadece Derin.
2 saat uyuyorum.
Evet. Derin, uçağı mı bekliyorsun? Sen çok mu sıkıldın? Derin. Evet Derin şu an biraz tablette oynayacak. Kulaklığını çıkartıyor şu an. Uçağımız gecikti değil mi Derin? Bakayım bir kulaklığına. Oyun mu oynayacaksın Derin? İnternet yok burada, ne yapacaksın Derin?
Oynayacağım bir şekilde.
Oynayacak mısın?
Gözümü çıkabilirsin. İnternet yoksa da açık.
Gözlüğünü mü çıkartacaksın?
Anne.
Çıkart bakalım efendim.
Hayır. İnternet yok, sen de açık.
Evet Derin şu an Toca Life oynayacak. Oyna bakalım.
İlk önce bir YouTube izlemiyorum çünkü YouTube bağlantısı yok.
Evet çünkü burada YouTube bağlantısı yok, Wi-Fi yok. O yüzden internetsiz ne varsa Derin oynayacak şimdi. Derin şu an kulaklığını taksın bir.
Tokalayı interneti değil.
Evet.
Lütfen dikkat, bu bir bilgilendirme anonsudur.
Evet.
AJet Hava Yolları VF 3198 Erzincan seferi tahmini.
Takamadın mı Derin? Derin, kulaklığın ışıkları yanıyor. Sen evde bunu şarja mı takmıştın?
Evet.
Bakayım bir tekrardan. Derin.
Ama kapandı.
Nasıl kapandı?
Geri kapandı.
Şarjım bitti.
Yok.
Kulaklığın mı kapandı?
Yok, hayır, bu kapandı.
Ver bir bakayım.
Şu kapandı.
Derin nihayet uçağa bindi. Derin. Cam kenarına oturdu. Derin. Mutlu musun şimdi?
Yok.
Derin. Arkadaşlar rahatlığa bakın direkt. Ayakkabıları attı. Uslu duracaksın tamam mı kızım? Kemerini bağladın mı Derin? Niye? Kemerini bağlamayacak mısın?
Ha, daha bak herkes geliyor oturuyor.
Birazdan mı takacaksın kemerini? Derin keyfine pek düşkün. Nerede olursa olsun. Kulaklığını da taktı.
Ana.
Uçuşa hazır.
Bunu birazcık büyütüyorum ha.
Büyüt bakalım.
Ana. Ama büyüt dedim.
Oldu mu Derin? Çalışıyor mu kulaklığın?
Dediğime bak.
Dikkat et şarjı bitmesin, tamam mı?
Büyük dediğime bak. Tam bitti de. Ah.
Tamam mı?
Gene de tamam.
Derin uçuşa hazır.
Şu
Korkmak yok, tamam mı Derin?
Yok.
Söz mü? Göreceğiz birazdan. Korkarsan çekerim seni kameraya.
Ha.
Derin saçları ne hale geldi? Bakayım bir, niye saçlarını açtın Derin?
Sıkıntı yok.
Nasıl sıkıntı yok? Bebeklerle mi oynayacaksın uçakta? Bakayım mı sana Derin? Bakayım bir önden saçına Derin. Anneciğim cadılara benzemişsin biraz.
Hayır.
Nasıl hayır?
Bana öyle demeyin.
Öyle demeyeyim mi?
Küstüm size.
Niye?
Hadi bir de. Bu da.
Derin internetsiz kaldı burada. Ne yapacaksın Derin?
Bak bak bak.
Evet, Barbie'si. Derin çantası.
Beni bunun da saçı açık.
Şu oyuncak dolu.
Bak bunun da saçı açık. Ben de onu biliyorum.
Evet ama onun saçı düz seninki.
Benimki ters. Düz değil benimki. Hepinize selam. Ben de geldim.
Sen de mi? Anneciğim niye biz onu evde bırakmadık? Yük yaptık kendimize.
Ama o yürüyordu evde o yüzden.
Aa, biz neyi unuttuk evde?
Arkadaşlar. Ne?
Pofuduk. Arkadaşlar biz Pofuduk'u evde unuttuk. Derin. Nasıl unuttun onu sen?
Olamaz. Çok üzüldüm.
Evet, Derin 10 gündür Pofuduk'a götüreceğim götüreceğim diyordu. Unuttu. Çünkü sabahın erken saatlerinde yola çıktık. O yüzden unuttuk. Salonda unuttuk anneciğim. O zaman ne yapalım? Baba gelirken kendisiyle getirsin mi Pofuduk'unu?
Getiremez, uçak kalkacak.
Şu an değil anneciğim. Baba da gelecek ya sonradan. Getirsin mi?
Getirsin.
Tamam. Öyle yaparız olmadı.
Beni Beşiktaş'ı anlayın.
Beşikte mi sallamak istiyor? Ama beşiği yukarı laflara kaldırdık.
Ben Beşiktaş. Neyse bir şey olmaz.
İnince.
Biz inince yaparız onu, değil mi Derin?
Evet, inince yaparız. Evet.
Evet. Şimdi de bize.
Derin. Uçak hareket etti. Derin yastığını çıkarttı. Yastık yastık diye de ağladı. Derin. Uçak havalandı. Korkmaya mı başladın?
Kapat kapat.
Neyi kapatayım? Hayır Derin, tehlikeli o, sakın kapatmıyorsun.
Uykum var.
Uykun varsa uyu, gözünü kapat uyu.
Kapat.
Arkadaşlar şu an uçak havalandı.
Kapat.
İstanbul'dan gidiyoruz biz.
Kapat.
Hayır Derin. Şöyle havadan size de gösterelim arkadaşlar. Evet.
Deniz, deniz,
Ne oldu Derin?
deniz.
Deniz mi? Evet. Şöyle arkadaşlar.
Açabilir miyim?
Hayır, şu an açamazsın, çok riskli Derin. Açmıyorsun bak, çok tehlikeli.
No.
Derin şu an acıktı. Simit ve su yiyecek. Derin, tadı nasıl? Tadı güzel mi Derin? Biraz fakirce oldu ama olsun.
Ne?
Yemeğin diyorum biraz fakirce.
Üzüldüm.
Üzüldün mü? Şaka yaptım tabii ki de.
Nesi?
Yemek yemektir anneciğim. Afiyet olsun.
Keşke seninki altından yemek yapmışlar.
Ne?
Seninki altın yemek yiyor.
Altın yemek mi? Nasıl bir şey o Derin?
Bak şimdi bu üstüne altın kaplamış ya.
Aha, altın kaplama mı?
Yiyor.
Derin arkadaşlar altın kaplama yemek istiyor.
Ama yiyemiyor. Çünkü altın kaplama büyüklere ait.
Yiyemiyor musun? Evet.
Çocuklara ait değil.
Evet, şu an bulutların üstündeyiz arkadaşlar. Derin'le birlikte. Derin hem korkuyor hem seviniyor. Derin, bulutlara bakalım mı birlikte?
Hayır.
Niye? Korkuyor musun?
Hayır.
Niye?
Sadece Batman'ı göremiyorum.
Batman'ı göremiyor musun? Daha çok var Derin.
2 saat bekleyeceğim.
Evet. Bir saatimiz var daha Batman için.
Yan bakalım.
Derin, ne yapıyorsun? Uzandın mı Derin, kendine yastık getirmiş. Sıkıldın mı Derin?
Evet.
Ne yapalım peki?
Bir şey yapamıyorum.
Duyamadım.
Uçakta bir challenge yapmak istedik. Şimdi uçuyoruz yani.
Tamam. Evet, Derin çok sıkıldı uçakta.
Arkadaşlar, biz uçak challenge çekmek istemiştik. Uçak bize Batman'a götürüyor.
Evet. Çok özledik değil mi Derin?
Neyi?
Batman'ı.
Ben şimdi şeyi özledim, İstanbul'u özledim.
İstanbul'u mu özledin? Neresini özledin Derin?
Hayır.
Neresini mesela Derin? Parka gitmeyi mi?
Denizini, evet, bir parkı, bir arkadaşlarımı.
Denizini mi? Derin şu anda yola çıktığına pişman oldu. Her şeyi, herkesi özlemiş. O zaman sen geri dön. Uçak İstanbul'a gelecek ya.
Ama gelmiyor, bak aşağı iniyor, yukarıya çıkıyor.
Yok, Batman'da İstanbul'a gelecek ya tekrar uçak. Sen geri gel. Olur mu?
Olur.
Tamam. Derin saçlarına ne oldu böyle? Komple havalandı Derin. Ne oldu saçlarına böyle?
Ya kopya çekme.
Evet, elektrik.
Kopya çekmek yok uçakta, tamam mı?
Elektrik. Ne kopyası anneciğim?
Kopya çekmek yasak.
Derin saçları elektriklendi.
Bak bak, kopya çekmek yasak.
Ne kopyası Derin?
Bak burada yukarıda kopya var.
Resim yapmıyoruz, yarışma yapmıyoruz, boyama yapmıyoruz.
Yarışma yapıyoruz uçakta.
Ne yarışması?
Uçak çaldı uçuyor. Uçak çalı uçuyor.
Duyamadım.
Uçak çaldı uçuyor.
Derin her zamanki gibi oturmak nedir? Yerinde durmak nedir? Bilmiyor.
Kafası olmuş.
Kime baktın Derin? Kime bakıyorsun ama?
Kafasına bak.
Niye? Niye bakıyorsun?
Kafası çünkü çok komik.
Evet Derin, seni dinliyoruz şu an. Derin'in pembe gözlüğü ve Derinin çantanın içinde neler var?
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika, durun bir dakika, durun bir dakika, durun bir dakika.
Bakalım bir. Durduk Derin, seni dinliyoruz şu an.
Bakın.
Derin'in kulaklığı. Benden daha hazırlıklı gelmiş arkadaşlar.
Ben
Oyuncak getirmiş.
çok hazırlıyım anne. Senden önce hazırlayayım ben.
Evet, Barbie getirmiş. Bakabilir miyim çantanın içine Derin?
Çok var bir koydum.
Evet, şöyle bir kaldıralım.
Ya ben ay ya.
Bir tane Barbie daha arkadaşlar.
O ne?
Başka. Bakabilir miyiz Derin oyuncaklarına? Şu şekilde arkadaşlar.
Bu o kadar çok saç getirdim.
Evdeki bir... Senin saçını da gördük. Arkadaşlar saçını da getirmiş Derin.
Çünkü prens beni kıskansın diye.
Derin Su niye seni kıskanıyor Derin?
Derin da öyle tokası var. Beni kıskansın.
Evet, Derin Su'nun da böyle tokası var arkadaşlar. Derin Su Derin'in arkadaşı.
Ama onun şöyle yumuşak tokası yok.
Evet, başka Derin.
Onun yumuşak tokası yok.
Derin Barbie'ler getirmiş. Bakayım çantanın içine. Aa, bebek Barbie de Derin getirmiş. Bakabilir miyim?
Evet var var.
Evet, Barbie. Anneciğim bunun için getirdin.
Arkadaşlarımla oynayacağım.
Arkadaşlarına oyun kurmak için mi?
Flex.
Evet, kulaklığın kablosu. Derin kulaklığı.
İstediğin zaman kapatıp da izleyebiliyorsun.
Evet. Aa, Derin'in tokası düşmüş. Anneciğim bu nasıl kopmuş böyle? Anneciğim hiç takmadığın halde. Ya çok üzüldüm.
Tak tak bunu.
O zaman eve gidince bunları yapıştıralım mı Derin yapıştırıcıyla?
Tak şunu. Taksana bir.
Anneciğim buna şey lazım, yapıştırıcı lazım.
Ya yapıştırıcı getirmeyi unuttum.
Nazara mı geldi tokan? Tamam, orada alırız. Bir tane kırtasiyeden alır yaparız, tamam mı kızım? Başka ne getirmişsin bakayım mı? Derin bir de boyalarını getirmiş. Boya yapar diye. O ne anneciğim? Aa, çarşaf bebekleri için.
Beşiğler.
Evet, beşiğin örtüsü bu arkadaşlar.
Ben kendimi sarıyorum ya.
Çarşaf yani. Ne yapıyorsun Derin?
Kendimi sarıyorum.
Anneciğim o sana çok küçük gelir.
Hadi bakalım. Hadi bakalım başka bir şey yapalım.
Arkadaşlar çok küçük geldi ama rengi çok güzel. Değil mi Derin?
Evet.
Şu şekilde. Üşüdün mü yoksa?
Evet, şunu bacağım.
Üşüdün mü? Evet, Derin hayvanlarını da getirmiş.
Altında bir şey var.
Ne var?
Ah. Aa, çıktı çıktı çıktı.
Geriye ne geldi?
Çıktı.
Aa, kablo. Derin'in kulaklığının kablosu her yerden çıkıyor.
Bir tane daha çıkar.
Bakalım Derin'in eline ne gelecek bu sefer? Ne çıktı Derin? Bakabilir miyim ben de?
Şimdi daha çıkar.
Bye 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 bye.
Evet.
Bye bye.
Derin tokanı bize göstermek ister misin? Hemen de havalara girdim böyle. Arkadaşlar Derin pembe tokasını taktı.
Oh, there you go.
Dün almıştı kendisine. Çok da yakıştı. Elbisesiyle de çok uyumlu. Değil mi Derin?
Bu birazcık uyumlu.
Derin uçakta oyun kurdu.
Birazcık uyumlu. There you go.
Evet, bakayım bir.
Ay. Ben bu yatağı sevmiyorum ya. Benim oldu. Anne sen de aldın gene. Benim yatağım çünkü benim. Ya benim senin değil. Benim yatakım.